Ark Pugnacia'nın yirmi yedinci bölümünden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün artık bir denize girelim değil mi? Aslında denizde bir pek işimiz yoktu. Yine de hepsini de yapalım. Evet, bunu yapacağız. İsmi Tempest the Bringer diye bir şey. Herhalde bunu denizin içinde yapmamız gerekiyor. Dışarıda yaparsak bu su şey, yaratığı. Gel bakayım eleman. Senden bir suyun içine girelim bakalım. Şöyle derin bir yere gidelim de. Açalım şöyle. Bir dakika. Eleman bir saniye dur. Bir dur verseniz ne oluyor? Şey yedirelim. Aa, şundan da bir tane yedirelim. Evet. Bir tık hız. Bayağı yavaş çünkü. Düz duruşu yüz yirmi sekiz. Sağ tuşunda ne var bunun? O neydi lan? Sildi. Ama sağ tuşu sürekli atam. Sağ tuş atamıyor sürekli. E, sağ tuşu bir defa attı, bir daha atamadı. X'inde bir şey var mı? Yok. C'sinde bir şey yok. Hortum çıkartmıştı. Sağ tuş ama şu anda hiçbir şey yapmıyor. Ha, çıkarttı. Ha, etrafındakiler evcilleştiriyor mu bunlar ya? Yo, tornado. Gel.
Belli bir süresi var. Buna bıraktım lan oraya. Mürekkep saldı. Yani bu bizim fazla bir işimize yarayacak bir şey değil ama yine de X, ha, X. Deminden basmamıştı bu C. Elektrik veriyor. Fırtına çıkartıyor. Kaç vurdu ki? üç yüz yirmi bir. üç yüz yirmi altı. İlginç. X C. Abi basıyorum. Basıyorum sağ tuş. Ya bir durun ya. İyi de bu C demin bazen atıyor bazen atmıyor. Ne biçim iş ya. Neyse. Canını daha hiçbir şey vermedik. Şöyle üç milyon yine yapalım bunu. Fazla verdim de önemli değil. Abi bunun sağlığı dolmuyor. Doldururuz. Bas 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 bas. Primal nereden aldın lan sen? bin üç yüz. Var mı oralarda bir şey? Sağ tuş. Her şeyi götürüyor da yukarısını götürüyor abi.
C. üç dört yüz vurdu. Vay anasına. Buna X P pot yedirelim bakalım. yirmi beş level daha var. Abi beş milyon falan vuracak herhalde C'si. Ona niye vurmadı lan? Saçma. Saçma. Çok karanlık. C. beş üç yüz doksan. Tire eksildi. C. C. Bak bazen vuruyor. Bazen vurmuyor. Garip. Güzel yaratık ama kullanışlı değil bence. Neredeyiz biz? Evimiz orada. Burada bir boss bulalım. Boss'u nasıl kesecek acaba? Çok merak ediyorum. Kendi tanıdığı var mı? Kendi akrabası. Ben bir arayayım bakayım. Abi inanmayacaksınız ama bu havada da gidiyor. Boss ararken yanlışlıkla dışarı çıktım. Karada da gidiyor. Saçmalığa bakar mısınız ya? Ölüm adasında ne yapacak? Yani bunun karada gittiğini hiç aklım almıyor. Deminden bizim bıraktığımız şey. Gidiyor düpedüz. C. Burada çalışmıyor. Sağ tuş. Oo, sağ tuş burada çalışıyor. Peşimizde geziyor.
Oo, adamsın. Hadi bir tane daha. Ya Deton bir gitti ya. Sağ tuş. İyiymiş. Ama fazla yükselemiyor. Sanki deminden havada uçuyordu bu. Aha! Boşluk tuşuna bastım. Ne oluyor abi ya? Ben hiç halt anlamadım. Boşluk tuşuna basılı tuttuğunuz zaman yapmıyor sürekli. Sağ tuş. Ya bu sis ne ya? Uf, bıktım bu oyunun sisinden ya. Vallahi bıktım buranın sisinden. Bedeninden yükselmiyor, dışında yükseliyor. Ne değişik bir şey ya. Boşluk tuşu. Ha, ölüymüş bu ya. Şunun arasında yapalım. Boşluk tuşuna basamadım. <laughs> Abi, hay sizin sisinize başlayacağım ama yeter daha. Abi hiçbir şey göz göz görmüyor. Bu ne ya? Ya Spino bir git ya. Bir git. Şöyle de bir şey de <laughs> Rex bunlar ya. Hakikaymış dur. Havadayken hasar vermiyor.
Neyse arkadaşlar, ben gidip boss arayayım. Yine Spino buldum. Bunu ararken bayağı bir primal buldum. Kestim. Kaç tane? İki tane Phoenix, bir tane dodowyvern, bir tane de Manticore buldum. Arkadaş arayınca çıkmazlar, aramayınca tonla çıkarlar. Bunun H P kaç? yüz otuz milyon. Bu balinamız kesin bunda da ölecek de. Sen eve git bakayım. Hava biraz da açtı. Abi ne yapıyorsun? Sakin, relax. Ölmeden şunun bir resmini alayım da. Şöyle. Parlıyor ki. Şöyle bir resmini alayım. Neyse. Orada Murat Mother var. Bu yere indirecek zaten. Boş tuşuna basıyorum. Kaç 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 kaç. Allah cezanı versin kaç. Oha, o kadar o kadar büyümüyordu bu. Kaç şuradan, dur. Kaç, öleceksin, kaç kaç. Allah'ın cezası kaç. Kendimi geriyorum ya. Bir pot basayım şuna.
Abi bu top bu kadar büyüyor muydu ya? Ay. Of. Gel lan buraya. Sen de tatlı niyetini yiyeceğim. Neler vermiş bize? Hiçbir şey vermemiş. E bunların şey olmuyor muydu ya? Hani ee, onların kendi özel itemleri başlık gelmiş. E yürü git. Neyse ölmeden atlattık bunu da. Sen şöyle şurada dur. Buranın bekçiliğini yap yavrum. Heh. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Allah aşkına bir sakin ol, bir sakin ol. Aha Allah ve la kuvveti. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.